Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere günlük enerjiyi anlatacağım. 17 Mart 2020'nin enerjisini anlatacağız efendim. Hadi bakalım, öncelikle olumlama kartımızdan, Neslihan Şirin kartlarımızdan bir bakıyoruz. Sonrasında da burç burç açacağız. Tabii ki bu arada Neslihan Şirin'i Instagram hesaptan beni takip etmenizi çok istiyorum. Orada çok güzel paylaşımlar yapıyoruz. Kah alaya alıyoruz kendimizi, kah böyle ciddiye alıyoruz. Ve orada da deste seçler yapıyoruz. Onun için oraya da gerçekten takipte etmenizi isterim. Neslihan Şirin'e. Neslihan Şirin olarak alamadım. Neslihan Şirine olarak aldım. Beni arayanlar bulamıyorlarmış o yüzden. Bir de efendim tabii ki bakın kanalımızda para için ritüel, aşk için ritüel ve özellikle karma temizliği Neslihan Şirin. Yazar mısınız? Instagram'da bir anket yaptım. Karmanızı temizlemek ister misiniz diye ve videoyu hikayede paylaştım. Yukarı kaydır şeklinde becerdim onu en sonunda. Ve efendim orada 5 dakika sürmedi. 4 dakikanın içinde herkes evet yazdığı için %100 evet butonu yanmaya <laughs> başladı. Demek ki karmamızı temizleyeceğiz ve böylelikle karma temizliği yaptığımızda da dünyanın karmasının da temizlendiğini göreceksiniz zaten. Hadi bakalım, şimdi bakıyoruz. Neslihan Şirin Hayat kanalında da 2 tane kahve videosu var. Bakın oraya da gidin. Ve her hafta kariyer, iş, para için yüklemeler yapıyorum. Sadece haftalıklar değil, yani kariyer için ayrıyetten de çekiyorum. Onları da izleyiniz, soranlar olmuş. Ay kafalar nasıl karışık. Bir çekiyorum, iki geldi. Ve bakın meditasyon önerdim. Meditasyon çıktı. Buna vakit ayırın diyor. Ayırın diyor. Yani meditasyon yapmaya her zaman vaktim var şeklinde yapın. Söyleyin. Bakın onun bile olumlaması var. Adalet çıktı. Evrenin tükenmez adaleti bana bolca akıyor. Sevgi ve irademle birlikte başarı ve sınırsız olanaklar bana geliyor. Harika bir olumlama çıktı. Adalet kartı çıktı. Adalet aynı zamanda devlet demektir. Tabii ki soru işaretleri koronadan dolayı kafada var. Emin olun ki her şey düzgün gidecek. Benim korona Neslihan Şirin açıklamamı ve videomu YouTube'da izleyin. Bakın ben burada fili sizden tarafa çevirdim. Görüyorsunuz her daim fil benden taraf <laughs> çevriliyordu. Güç bizde olsun diye. Bu arada fillerle ilgili de çok üzücü bir haber aldım. Afrika'da filleri 60 Bin mi dedi, o kadar fil var mı ya dünyada bilmiyorum. Öldürme izni çıkmış. Sırf bu zengin Avrupalı ya da dünya zenginlerinin gidip orada safaride zevk için fil öldürmelerine izin verilmiş. Bence buna işte karma. İşte karma. Şimdi bu dünya güzeli ve karada yaşayan en büyük canlı o filleri öldürenler dünyada ve ahiretlerinde bence huzur yüzü bulmasınlar. Ben bu kadar da açık ve net konuşurum hayvanlar hakkında. Şimdi adalet, adalet gelsin diyoruz her daim bizlere. Sevgili Koç'a geldik. Sevgili Koç burcumuz, hemen bakıyoruz efendim. Nelerle karşılaşacak? Bakın burada sevgili Koç burcu biraz sessizliğine bürünecekmiş. Ve burada hani yatan bir prens var. Bu bir illa hastalığı söylemez. Hastalıktan korktuğunu söyleyebilir bize. Ya da işte der ki hani sen ya da bir konuyu çok düşünüyorsun Koç burcu ve mücadeleye devam ediyoruz. İkizler, Kova, Terazi, yani soğukkanlılıkla bir karar alman gerek bugün. Ve bakın ben burada kısa kısa bakıyorum. Bak bir konuyu yine çok düşünüyorsun. Gerçeğin peşine düşmüşsün, arıyorsun. Hani ben burada burç burç baktığım için belki hızlı ve günlük anlık baktığımız için ama lütfen izlemeden geçmeyiniz ve o gün bunları yaşıyorsunuz gerçekten. Belki farkındalıksız yaşıyorsunuz ama yaşıyorsunuz. Yani mücadeleniz var. Bir şeyleri düşüneceksiniz. Bakalım ne düşüneceksiniz? Herkese göre değişir. Orada özgürlük arayışı da var. Yani bu iş olabilir, bir aşktan azat edilmek istersin ya da bir evlilikten ya da bir evli falan değilsindir, bir ailen vardır. Orada daha zengin, pardon, zengin dedim, zengin dedim, hadi zenginlik koçlara <laughs> gelsin. Orada daha özgür olmak istersiniz diye düşünmüştüm ama ağzımdan <laughs> zenginlik lafı çıktı. Boğa burcu, burada bir canlılık var ve kılıç prensi var. Yani olayların canlı, bulutların canlı dağılması ve şöyle bir şey, bir şeyler böyle karartıdaysa güzel bir buluşma veya bir fırsatla birlikte telefonda olur, bir şeyde olur. Hangi konuda bakın sade aşk bakmıyoruz, iş konusunda da olsa sizlerin güzel bir zamanlar geçireceğinizi ve karşılıklı konuşacağınızı anlatıyor. Böyle bir fırsat yakalayacaksınız. Üzülüyorsunuz ama yakalayacaksınız sevgili boğalar. Bakış açınızda üzüntüler var geçmişle alakalı. Tabii sizi Venüs yıldızı yalnız bırakmıyor. Destenin üstünde yıldız, yıldız üstüne yıldız, boğa burçları ve yükselen boğalara gitti ve bize de gelsin ama. Hadi bakalım şimdi öncelikle tabii ki hangi burca çıkıyorsa ona gidiyor. Bunu da belirtiyorum. Şimdi burada İkizler Burcu soğuk rüzgarlar esiyor. Sana da yıldız geldi. Bakar mısınız yahu? Ve çok güzel. Bak kendin çıktın burada İkizler Burcu. Belki uzak kalıyor ekran. Şöyle yapalım. Kendin çıkıyorsun.
Yıldız gibi parlamak istiyorsun. Yani parlayacaksın ama. Bakın istiyorsun. Bugün onu isteyeceksin. Böyle aşırı derecede böyle bir güzellik isteyeceksin kendine. Çok tasa etme. Tasasız ol. Parayla ilgili ödemelerin olabilir. Güzel kararlar verirsen de yıldızlar gibi de parlayacakmışsın. Bu da net. Hadi bakalım. Yıldız çıktı. Yıldız yıldız üstüne. Yıldızlar ikizler burcu ve yükselene gelsin. Ama lütfen aşağıya da bunu yazınız yani. Bu yıldızdır, güneştir çıkanlar yazıda kalsın. Sonsuza kadar kalsın. Hadi bakalım şimdi yengeç. Kendin çıktın su grubu, anılarda kalıyorsun. Sil anıları, sert bir yapıda ve mizaçta mısın bilemiyorum hani bugünlerde. Ama burada toprak grubundan boğa, başak, oğlak bir insan var ve o insanla sana bakın, o insan sanki size yardımcı da olabilir. Yani çünkü öyle de bir güzellik çıkıyor. Güvenilir bir teklif olabilir, bolluk bereket olabilir. Her şey canlanacak. Aman da aman para alacaksın sevgili yengeç ve yükselen yengeçler. Ya maaş gününüz ya da bir paraya, pula kavuşuyorsunuz. Beklenilen yerden bir para geliyor. Hadi bakalım yengeçten sonra aslan. Aslan üzülüyormuş ama dörtlü değnek, yani şu an içsel olarak aslanlar biraz üzgün gözüktü bak şimdi. Ama ben diyorum ki evinizde, barkınızda ya da bir buluşma olacak. Hayata biraz küsmüşsünüz, böyle bir durgunluk. Bak her şey elinizde. Yeşil bir yeşil bir ağacın altına oturup yeşil yapraklı, önünüzde kupalar, bir de ilahi yardım geliyor ama somurtmuşsunuz, canınız sıkılmış. Hayır, hemen bundan çıkıyorsunuz ve bugün dörtlü değnek bir kutlama oluyor. Güzel bir şeyler oluyor. Düğün, dernek, bayram, hani bugünlerde mi? Evet bugünlerde gibi böyle bir, bunun gibi bir sevinç olabilir. Başak. Başak direkt güneş çıktı. Güneşler Başaklara geliyor. Hadi bakalım. Burada da kendin çıktın aslında toprak grubundan ve bolluk bereket. Başak'a kısa konuştun demezsin herhalde. Bir de dörtlü değnekte karıştırdım halde en üstte kaldım mı derim ki Başak bugün senin günün mü? Kıskanılıyorsun. <laughs> Evet, gayet güzel çıktı. Güneş aydınlık, netlik, parlaklık, sıcaklık demektir yani. Bu net. Evet, terazi. Şimdi teraziye de bak, şanslara bak teraziye. Ama kendisi üzülüyor, gece uyumuyor. Şimdi terazi şans istiyor ve hayatında aslında şans var. Gece uykusuzlukları çekiyor ve beşli değnek burada. O zaman çık, çık bu rekabetin içinden çık yani kimseyi üzmeden sessiz kal bugün. Bak güzel teklifler sana her zaman gelecek terazi ve sessiz kalmanı da istiyorum açıkçası. Çünkü burada böyle bir şey çıktı. Ben de size onu tavsiye ediyorum. Akrebe geldik. Akrep akıyor gidiyor. <laughs> Yani bunu saklamak isterdim ama saklanmayacak bir şekilde ve bunu yapıştırmak istiyorum artık. Şeytan kartı attı. Üzülüyorsun. Evet, bunlar üzülüyorsun.
Şöyle diyebiliriz. Yani ağlama, üzülme ve kalp kırıklığı, düş kırıklığı olabilir. Fakat burada gece uykusuzlukları da dahil, hastalıktan korkular, krizlerden korkular. Ama ben şöyle bir şey diyeceğim ya, bunların hepsinde sonuç güvenli geleceğin var. Yani sen niye üzülüyorsun, ağlıyorsun, kızıyorsun, kendi kendine bir harmanlanıyorsun. Bak her şeyden kurtulacaksın. Uyanış, canlılık var. Lütfen çok bu kadar duygusal olma. İçindeki öfke ve kini barındırma. Hemen meditasyona devam. Karmayı atıyoruz. Akrep karmayı biraz fazla çeker. Onu söyleyeyim. Karma temizleme Neslihan Şirin'i yazarsan senin için çok iyi olur. Şimdi hep bu tarafa baktığıma bakmayın çünkü ekran bu tarafta ve kendime böyle <laughs> arada bakıyorum. Hadi bakalım yay. Yay bir konuda yarın, yani bugün çok kararsız kalıyormuş. Beklediği şey olmayabilir ama kader çarkı da şeyi gösteriyor. Hani böyle olumluya bir döngüyü gösteriyor. Olumluya bir dönmeyi gösteriyor. Kontrolsüz enerjilerden çıkıyoruz. Yay çıkıyoruz, atıyoruz kendimizi. Yeni bir çalışma, yeni bir güzellik var. Ay yüzüğüm de fırlıyor. Evet. Yeni bir şey var yani hayatınızda. Ve hemen bakıyoruz. Aa, yine yeni bir şey. Bir çalışma. Çok çalışacaksın. Ve paralar gelecek. Yay, yani onun altından da para onlusu çıktığı zaman bence hiçbir şekilde finito finish ve efendim bırakıyoruz olayı. Para onlusu yarın paralar yağıyor yaylara. Yarın, yani yarın niye diyorum bilmiyorum. O zaman bugün ve yarın iki gün yağacak paralar. Evet, paralar paralar üstüne, paralar yayların üstüne, yani böyle güzel kartlarda totemimizi yapalım, alta yazın ama. Ama alta yazmıyorsunuz yani, yazın ki bakın gerçekten sonsuza kadar kalsın. Hadi bakalım oğlak, oğlak. Aa, güvenli gelecek. Oğlak bugün senin de bir şeylerin beklemiyor olabilirsin. Yani beklenmedik bir şeyler olabilir. Ama bu ne? Bu bir şans. Vole vurmak, güzel haberler, güzel bir bakımlı insan, bir kadın, bir erkek fark etmez, bakımlı. Ay bu da çıkarsa fırsat fırsat üstüne, fırsatlar Oğlak burçlarının üstüne diyorum ve sizi tebrik ediyorum. Oğlaklar ve yükselen oğlaklar, ben de oğlak burcuyum ve bu şans, bu fırsat bazen böyle şeytandır, kuledir ama bugün çok güzel bir şey çıktı. Hadi bakalım kova burcu. Ben niye seviniyorum? Ben de oğlak olduğum için seviniyorum ama inanın başka burçlara da nasıl sevindiğimi görüyorsunuz yani. Evet. Şimdi kovalarda anında olay değişiyor. Evet, yine şans, bir şans yakalayacaksınız. Bir vole vurmak gibi bir şans yakalayacaksınız ve diyeceksiniz ki ben Bugün şanslı gününde mi? Ama akşama doğru. Bakın kendiniz çıktınız. Lütfen mantıklı ol demek bu. Bu kart bir kere mantıklı ol demek. Mantıklı olacaksın, tasasız olacaksın ve kavga etmeyeceksin. Bak bakış açında bir soğukluk, bir zalımlık, zulümlük var. Yani bunu sen de görüyor olabilirsin. Çünkü bakış açın açık. Yani bunu sen de görüyor olabilirsin. Ama üzülmeni istemediğim için diyorum ki gayet güzel şu şans voley kartında kalıyoruz. Balıklara geldik. Sevgili balık, çok güzel bir aşk okları titreşimler. Hemen şap düştü oraya. Balıklar, bakın kendiniz çıktınız. Kılıç ikilisi, gözleriniz kapalı, gerçekleri göremiyorsunuz bazı konularda bugün. Ama o zaman mantık çalıştır, çalıştır mantık ve gerçekleri görmesen de ben bugün bak buradan da üzülüyorsun bu bir konuda değil, iki konu. İki konu kafanı kurcalayabilir. Alacakaranlık kuşağı gibi oturma, hani bu hastalık olsun, hoşluk olsun, ne olursa olsun. Bak güzel haberler var, güzel teklifler var ve kendin çıkmışsın. Ve rüyalar göreceksin. Zaten rüyalar, hayaller bilinçaltı evinin sahibisi. Ve burada da gayet güzel bir teklif var. Yani şimdi böyle bir şeyde kötü anlamsız konuşamayız. Ve sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Yarın yine görüşmek üzere.